Yeni bir pazartesi, yeni bir sert düşüş, yeni bir haftalık değerlendirme videosu. Bitcoin'de dibi gördük mü? Daha aşağı gidebilir mi? Spoiler vereyim, daha aşağı <laughs> gidecek. Peki nereden almak mantıklı? Nerelere kadar düşebilir? Hangi verilere dayanarak bunu söylüyorum? Bugünkü videomuzun konusu bu olsun. Böyle bir piyasada altcoin'lerden hiç bahsetmenin bir anlamı yok. O yüzden bugün sırf Bitcoin'den ve piyasanın genel görünümünden bahsedelim isterseniz. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Yani piyasa babında keyifler yerinde değildir tabii ama artık dilimde tüy bitti. Son bir aydır her videoda düşüş olacak, düşüş olacak, düşüş olacak diyorum. Ayı piyasasına girdik, kabul etmek lazım. Bir sürü insan düşen bıçağı yakalamaya çalışıyor. Vay efendim şu şuraya düşmüş, buradan alalım bunu, buradan geri sekecek, mini boğa gelecek, mini rally gelecek. Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Kripto para piyasasında ayı piyasası geldi mi böyle bütün sinirleri gevşeteceksin. Ondan sonra olanı kabulleneceksin. Çünkü %90 üstü bir %99 daha düşebiliyor. Şimdi bir şey zaten %10 kata, 100 kata, 1000 kata yükseliyorsa düşüşü de bu kadar sert oluyor. Büyük risk, büyük getiri. O yüzden burada normal piyasalardaki gibi lan bu %50 düşmüş, iskontolu hemen alayım falan kafasına girmeye gerek yok. Şimdi bir aydır zaten düşecek diyordum. Benim için dip seviye 24.000 26.000 dolarlardı. Oralara geldik bugün zaten. 24.000'in altını bile kırdık hatta. Ama şu son geçtiğimiz hafta edindiğim bilgiler ve işte okuduğum verilere göre biraz daha aşağıları göreceğiz gibi görünüyor. O yüzden bugünkü videoda bunlardan bahsediyor olacağım. Başlamadan önce bugünkü sponsor duyurumuzu hızlıca yapayım arkadaşlar. Quantfury biliyorsunuz Forex'te, emtiada, yabancı borsalarda, kriptoda cep telefonunuzdan işlem açmanızı sağlayan platform ki biz de day trade grubumuzu bunun üstüne işletiyoruz. Quantfury'de dolar TL işlemleri yeniden işleme açıldı arkadaşlar. Bir süre ara vermişlerdi. Artık USD TRY paritesinde long short 20 kata kadar kaldıraçlı işlem açabiliyorsunuz. Kriptolarınızla, Tether'inizle gelip bu işlemleri açabiliyorsunuz. Bir de Quantfury'nin en büyük nimeti özellikle kaldıraçlı pozisyonlarda işlem ücreti olmadığı için çok ucuza kaldıraçlı işlem şey edebiliyorsunuz, sustain edebiliyorsunuz, tutabiliyorsunuz. Şimdi mesela 10.000 dolarınızla 20 kat kaldıraçlı işlem açtınız. 200.000 dolarlık işlemde binde 5 işlem şeyi komisyonu. Yani bir 1000 dolarınız falan minimum gidiyordu diğer şeylerde, borsalarda işlem ücretine. Quantfury'de bu yok. O yüzden şimdi hazır TL dolar da çok hareketliyken, kriptoda da yaprak kıpırdamıyorken bakmanızda fayda var. Quantfury'yi nasıl indirirsiniz, nasıl üye olursunuz, ne işe yarar? Bir de day trade grubumuz ne işe yarar, nasıl başvurabilirim, ben burada pozisyonları nasıl görebilirim? Hepsinin linkini video açıklamasında bulabilirsiniz. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Hiç öyle grafik grafik teknik analiz yapmayacağım bugün. Teknik analizi merak edenler bizim trade gruplarına girip oradan grafikleri okuyabilirler. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin'de ben 24-26 bin dolarlar güzel alım seviyesi, artık buradan almaya başlayabiliriz demiştim ama geçtiğimiz hafta önüme çıkan verilerden ötürü Biraz daha ben alımlarda kendimi şey ettim, geri çektim. Daha henüz öyle ciddi bir alım yapmış değilim Bitcoin'de. Bunun çeşitli sebepleri var. Birincisi biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki videoda konuşmuştuk. Amerika'daki enflasyon verisi, işte Consumer Price Index beklenenden kötü çıktı. Bu Fed'in şahin olmaya devam edeceğini, faizleri sert arttırmaya devam edeceğini gösterir. Şimdi zaten o kötü gelen enflasyon verisi üstüne bu hafta Fed toplanacak. Benim beklentim 50 baz puan arttırmak olacaktır faizleri. Orada öyle 75 falan süper arttırma gitmeyecekler. Çünkü artık iş böyle çok kötü bir dengeye oturdu. Yani hem enflasyonu törpülemeye çalışıyorlar, işte likiditeyi çekip ekonomiyi soğutarak, hem de bir taraftan resesyon tehlikeleri, çanları çalıyor. Yani bakın mesela Amerika borsaları bugün düşüşle açılacak. Çünkü işte S&P future'ları falan vadelilerde hep düşüş var. Çin'de gene yavaşlama belirtileri görüyoruz. Pekin'de tekrar Covid vakaları ortaya çıkmış. Onunla beraber petrol geriledi. Çin biliyorsunuz dünyanın en büyük petrol ithalatçısı. Ekonomik yavaşlama bununla beraber de işte küresel bir resesyon yavaş yavaş geliyor. Orada Fed o yüzden hani enflasyon törpüleyeceğim derken resesyona doğru götürüyor dünyayı. Bunun da dengesini sağlayamıyorlar ama işte artık nereden döndürecekler ya da nereye kadar şahin olacaklar, bunu piyasa bize gösterecek. Şu an hani yani gerçekten her piyasada işler kötü gidiyor. Ama Fed'in yani bunun farkında olduğu için 50'nin üstünde faiz arttırmayacağını düşünüyorum. Bitcoin'de biliyorsunuz işte bugünkü sert düşüşle beraber 24 bin doların altlarını gördük. Şimdi teknik analize baktığımız zaman 22.450 dolarlar. 22.450. Burada bir destek var. Oradan bir ölü kedi sıçraması yapabilir. Ama onun da altında 21.000 dolarlarda şey var arkadaşlar, margin call'lar var. Yani bu kaldıraçlı opsiyon şeyden ondan sonra future'larını oynayan insanların hadi artık senin pozisyonun likidite olmak üzere diye çağıracaklar. Orada o yüzden iyice bir satış baskısı gelebilir. Daha bir de bizim işte son teknik analizimizde Emre Hoca'nın çizdiği ki trade grubunda görebilirsiniz. Ne kadar da hatta şey olmasın, yalan olmasın, size net rakam söyleyeyim. Desteğimiz yani gideceği yer 18.775 dolar olarak görünüyor. Ki yani bence de büyük ihtimalle 18.000 dolarlar, 18.775 dolarlar, netlik niye bozuldu? Bu seviyeler gelecek gibi görünüyor. Şimdi teknik tarafta bir de küresel ekonomide durum böyle. Peki ama ben ne kadar daha düşüş bekliyorum? Arkadaşlar geçtiğimiz hafta DAO Maker'ın kurucusu ve CEO'su Chris Zaknun ile çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdim. Hem DAO'nun bir senedir neler yaptığını konuştuk, hem de piyasaları konuştuk. Chris'i çok sevdim bu arada. İlk defa tanışıyoruz. Bunca senedir DAO Maker ekibiyle tanışırım, konuşurum. Ama CEO'larıyla ilk defa tanışıyorum. O da benim gibi acayip dobra bir adam çıktı. Hiç lafını esirgemiyor, neyin ne olduğunu şak diye söylüyor. Çok hoşuma gitti. Bir de biliyorsunuz röportajlarda ki kanala bugüne kadar acayip A sınıfı adam getirdim. İşte rahmetli John McAfee olsun, Tron'un kurucusu olsun, Litecoin'in kurucusu olsun, Blockchain.com'un kurucusu olsun, Eric Heilemann gibi İngiltere'nin en büyük ekonomistleri falan. Bayağı bir röportaj serimde kaliteli adamlar var. Hepsine ben piyasayı sorduğum zaman röportajda ık bık böyle üstü kapalı, yani işte kısa vadeyi bilemeyiz de uzun vadede çok yükselecek cevapları veriyorlardı. Ama Chris aksine bunun çok net konuştu ve dedi ki bence dedi Bitcoin 14-15 bin dolarlara kadar gidebilir dedi. Ha oralara giderse de dedi ben bile dedi evi, arabayı, her şeyi satarım, nakite dönüştürür Bitcoin alırım dedi. Oralardan sonuna kadar güvenirim dedi Bitcoin'e ama düşüş oralara kadar gelecek dedi. Daha da ilginç bir şey söyledi. Hani hep biz Bitcoin'e kripto para piyasasının güvenli limanı olarak bakıyoruz ya. Yani yok dedi mesela, o ona katılmıyor. Bence dedi hatta Bitcoin dedi volatil olması için yaratılmış bir şey, asset dedi. Neden dedim? Anlatırken de dedi ki şimdi biliyorsunuz bir madencilik maliyeti var işte elektrikle o Bitcoin'in proof of work mekanizmasında işte o şey ödüllerini, blok ödüllerini alırken belli bir maliyet oluşuyor. Şimdi Bitcoin böyle sert düştüğü zaman, maliyetin altında kaldığı zaman dünyanın bir sürü yerindeki madenciler elektriği bir şeylerine, rakiplerine kıyasla daha pahalı aldıkları için fiş çekiyorlar. Çünkü artık zararına Bitcoin üretmeye başlamış oluyorlar. Öyle olunca da Bitcoin algoritması kolaylaşıyor biliyorsunuz. Oradaki işte hash rate, şifreleme kolaylaşıyor. Kolaylaşınca da bu sefer maliyet aşağı çekiliyor yani. Orada ayakta kalabilen madenciler, işte ne bileyim Antarktika'da buzullardaki baraja maden kurmuş tipler falan, yani en ucuzdan üreten tipler daha ucuza Bitcoin çıkarmaya başlıyorlar. Ama tabii şimdi onların da üstüne satış baskısı var. Onların da kar elde etmeleri lazım. Onların da operasyonlarını çevirecek dolara ihtiyaçları var. Bir de hepsini geçtim, enflasyonist bir ortamdayız dünyada. Peter Schiff çıktı geçenlerde, dedi ki artık Bitcoin sahipleri gıda mıda işte temel ihtiyaçlarını almak için bile Bitcoin satmak zorunda kalacaklar. Yani hani alım güçleri düşüyor, birikimler düşüyor. Peter Schiff'i çok sevmem bu arada ama enflasyon olduğu gerçek. O yüzden yani burada satış baskısının devam edeceğini de düşünüyorum. Onunla beraber de işte yuvarlanarak aşağı gidiyor Bitcoin yani. Hani maliyetler aşağı çekiliyor. Sonra o maliyetlerinden de satış geleceği için Bitcoin böyle yuvarlanarak aşağı gidiyor. İşte tam 2019'daki ayı piyasasına girmiş durumdayız. İşte o Bitcoin'in 20 binlerden hop diye 3 binlere düştüğü döneme gelmiş durumdayız. O yüzden şu an hani burada şey tamam buradan sekecek, bura çok sağlam destek falan demek mümkün değil. Bir de işte bu veriler ışığında, bir de Chris'in anlattıkları ışığında 24 bin 26 bin dolardan alımdan vazgeçtim. Ben biraz daha bekleme taraftarıyım. Sizlere de aynısını öneririm. Şimdi böyle bir ortamda zaten altcoin altcoin konuşmanın hiçbir anlamı yok. Her şey düşüyor. Her şey düşerken avax daha çok düşüyor. <laughs> Biliyorsunuz ben bu ara onlara yükleniyorum haklı olarak. Ama işte insanlar diyor ki ya işte her şey düşüyorken avax da düşüyor diye sen şey yapıyorsun. Onları sevmediğin için taraflı konuşuyorsun. Hiç de öyle değil arkadaşlar. Çünkü yani her şey düşüyor ama sıralamadaki yerleri aynı kalıyor. Avax'a baktığınız zaman ama sıralamada da patır patır aşağı gidiyor. Orada çünkü çok kritik bir sıkıntı var. Artık Avax'taki o validatörler şeyler ondan sonra sistemi ayakta tutanların da maliyetlerinin altına düştüğü için şimdi onlar da fiş çekmeye başladılar.
Bir de işte DeFi tarafı çok kötü geberdi ki AVAX'çılar da DeFi oynuyorlardı. Bir de hepsini geçtim. Sirküle eden arz konusunda çok büyük bir sıkıntısı var AVAX'ın. Yani 720 milyon mu toplam arz? Onun şu an sadece 3'te 1'i piyasada. Yani yarın öbür gün işte bu ekibin kilitleri açılacak. Onlar satmaya başlayacaklar falan. O arzın hepsi piyasaya girdiğinde fiyat ne olur? Ya bana siz düşünün. Onu da geçtim. Pazarlamalarında yaptıkları yalan dolan bilmem ne hepsini belgeleriyle ispatlamıştım. O videomu da AVAX Emre diye aratırsanız YouTube'da bulabilirsiniz. O yüzden şu an AVAX hak ettiği yere doğru patır patır düşüyor. Ama onun dışında da dediğim gibi yani her şey düşüyor. O yüzden altcoin konuşmakta çok bir fayda yok şu ara arkadaşlar. Diyerek bugünkü videomuzu kısaca sonlandıralım. Dediğim gibi konuşacak bir şey yok. Önemli şeyleri size anlattım zaten. Düşüşler devam edecek gibi görünüyor ne yazık ki. Orada bir dönme ibaresi vesaire ben yakın zamanda beklemiyorum. Olacak olursa da ama zaten Twitter'dan, Telegram'dan, YouTube kanalımdan yine her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşıyor olurum. Şimdi ben her hafta videoları devam etmeye çalışacağım. Adet yerini bulsun diye. Çekilişlere de devam edeceğim. Ama önümüzdeki hafta itibariyle yurt dışına gidiyorum. O ara bir aksamalar olabilir içerik üretiminde. Şimdiden kusura bakmayın. Gelin geçtiğimiz haftanın çekiliş sonuçlarını yine her zaman olduğu gibi ilk videonun yorumuna sabitliyorum. Oradan kazananlar kendilerini bulabilirler. Bu hafta da yine çekilişimizi yapalım. Adet yerini bulsun. Şanslı 3 arkadaşımıza 50'şer dolar istediği coin'den ya da Tether dolar. Bu ara coin alınmaz diyoruz. Tether dolar olarak yapabiliriz. Hediye dağıtalım. Şimdi çekilişe katılmanın şartları her zaman olduğu gibi aynı. Birincisi bu videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz piyasalarla ilgili benimle onu paylaşabilirsiniz. İkincisi de beni tüm sosyal mecralarımdan takip ettiğinizden emin oluyorsunuz. Yeni YouTube kanalım, Twitter, Telegram, Facebook hepsinin linkini yine video açıklamasında bulabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hani varsa sizin ekleyeceğiniz bir şey Twitter'dan bana anlattığınız gibi YouTube yorumlarında da paylaşabilirsiniz. Haftanız güzel olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.